Hepinize merhaba arkadaşlar, For Game'e hoş geldiniz. Bakın bu Minecraft'ta Lucky Island oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalımda bu Lucky Island'dan ilk videosu. Abi, videonun başında da gördüğünü görmüşsünüzdür herhalde. Abi ya, 3 tane chest bak şu. Bak şundan lav çıkmıştı. Şuna blaze çıkmıştı. Bir dakika durun. Şundan da şu aşağıya böyle düşmüştüm, gebermiştim. Yemin ediyorum yine aynı şeyler çıkarsa çok çok pis uyuz olurum. Hayır bak. Oo adamsın. Yemin ediyorum bak diğerlerinden öyle şeyler çıkmasın. Ah! Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Ana! Ah! Lan oğlum. Bir dakika. Güzel şeyler alabiliyor muyum acaba bunlardan lan? Bir dakika, zümrüt verdi, bir de köylü verdi. Bir dakika şöyle yapalım. Sen güzel bir şey alınmıyor. Lan adamı atıyor ya. Sen böyle. Ama hayır hayır bak öyle olmaz. Şurada öl. Tamam. Senden. Abi işsiz gibi neyle uğraşıyorum ya? Sen de öl. Sen de öl. Bu arada kendi yaptığım text pack'liyim. Bunu Mustafa'nın yaptığı iki tane daha texture pack'len bir videoda şey yapacağım, linki falan vereceğim. Aa, bunda da güzel bir şey yok. Sen de öl. Öl. Bu. Bu ne lan? Aa, kürek. Bunu alayım. Başka yok mu bir şey? Ama ne yapayım? Aa, blok hit yapıyordum adamı şöyle. Saatlik yapınca şey oldu. Açıldı köylü. Şunlar daha hızlı. Herhalde buna daha hızlı kırılıyor. En azından bu işe yaradı. Aa, bunlar da hızlı kırıyorlar. Blok var, blok yoksa kırak şunları. Adam var lan, bir dakika. Bu arada ben text pack bunu şunu beğenmedim, bunu beğenmedim diye aşağıya yazabilirsiniz. Ona göre belki değiştirebilirim. Sizin isteğiniz üzere. Şöyle. Bir de kanalda hangi şeyler gelse. Örneğin atıyorum yani bana Survival Games'te yapabileceğim challenge'lar söyleyin aşağıya arkadaşlar. Aha, TNT. He. Bana aşağıda <laughs> yapabileceğim challenge'ları söyleyin. Survival Games'te onları yapmaya çalışırım arkadaşlar. Bir de şey yapın yani. Atıyorum biri atıyor AFK challenge dedi. Diğeri de AFK challenge yazmasın. O yorumu beğensin. Öyle hangi yorum daha çok beğenilirse onu bir dahaki Survival Games'te yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama iki kişilik challenge'ları önermezseniz iyi olabilir ya da hani çünkü yapmamız biraz zor olabilir, buluşmamız falan. Pita Katniss falan dersiniz. Ama onu da diyebilirsiniz yani ama biraz zor olabilir o. Onu da söyleyeyim yani. Şimdilik sana şöyle ok atayım kafana. Atamadım. Aa, patlıyor la. Exploding patlamak mı öyle bir şey mi ki acaba? Aha, chest varmış da burada da aman şey var. Bu da Skywars gibi sadece şeylerden gelişiyoruz işte. Lucky Block'lardan gelişiyoruz yani. CubeCraft serverında güzel oynayabilirsiniz. Abi sen ne yapıyorsun bana? Böyle bana hareket yapma.
Yürü git ya. Boşuna harcamak da istemiyorum ki yok mu? <coughs> Ama harcatıyorlar. 55 blok yeter olur herhalde, at şunları. Şu kalsın. Baksana zümrüt bloğu veririm. Lan, yapma yol. Yapma yol. Ben yapacağım. Bak zenginim ben, zümrütten yapıyorum. Senin gibi fakir değilim. Zenginliğin göstergesi. Ah. Ah bomba sana. Ah. Geber. Allah'ım ya. Benim zırhım da yok ki. Adamın diamond kılıcı var. Yuh. Ben bunları bilmiyordum. Bunları düşünemedim ben. Şakaydı. Şaka yapmıştım ben. Yürü git. Yürü git. Abi çıkamıyorum. Bir dakika, burada var mı lucky bloklar? Ben buraya çıkacağım abi. Burada adam blok yapacağım. Uçuracağım adam böyle. Bu arada jitter'la da adama dalabiliyorum. Nasıl dalayım adama? Söylerseniz güzel olur. Aşağıya kendi görüşünüzü yazarsanız sevinirim. Sen şöyle bir tane daha bomba atayım hadi. Hop, cüllöp gibi oturdu. Heh, geber. Abi 6 kişi kalmış. Vallahi 6 kişi kalmış. Bir dakika. Geliyor mu bu? Ya ah! Ne yaptın lan? Hayır, bir şey olmamış. Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gençler izleyin. Oh! Abi bu adam gerizekalı. Oh! Çok pis fake attım. Gel koçum gel. Hayır hayır, atamıyorum. Heh. Atamadım zaten. Gel şimdi gel. Bir blok it. Oh rekt. Oh! Ölme bak, ölme. Dur. Bak eşyaların buraya gelsin. Heh. Allah'ım ya. Eşyaları gidecekti. Abi orada iyi daldık adama alttan. Güzel oldu. Verimlilik 2 bu zaten, at. Şunu böyle yap, bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Oha, kaç tane TNT. Bir dakika, şunu şöyle yap. Bunları böyle yap. Bunu buraya al. Hayır. Bir dakika, küreye gerek yok. Şunu şöyle yap. Şunları at. Tamam. Oldu abi. Adam aldı mı buradakilerini? Aynen almış. Şimdi ne yapak gençler? Şöyle verin. <laughs> Şimdi videonun altına yazın. Ama bu canlı yayın değil. Dırıdı. Abi gitmiyor. Gitmiyor ki bomba. Orada adam var. Ne yapacağım? Bir dakika, şu yanındaki adaya mı gideyim? İnşallah adamı düşürecek bir şey yoktur. Yapıyorum vallahi yol. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gençler gördü mü? 31 milyon var. Hayır. Olamaz. Tamamdır.
Hı. Where are you? Adam da shield yapmış. Nereye gideyim? Adam burada, bir dakika. <coughs> Gidelim bir. Abi adam burada mı? Korkuyorum şu an. Abi. Dur. Şu adaya gideceğim. Hayır hayır hayır. Blaze bana mı atıyor yoksa? Ha tamamdır. Dur. Dur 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 dur. Şimdilik. Tarararattarattaro. İşte bu. Adamı böyle arkalayacaksınız. Bunlar hep taktik. Senin zırhın çok iyi. Adamın zırhı çok iyi. Kaç. Vallahi bu bizi yer. Vallahi yer. Blok. Abi oklama. Heh. Tamamdır, kötü bir şey çıkmadı. Şuradan hemen bir ironlarla kendime chestplate yapacağım. Şöyle bir. Ah, hayır. Bir dakika. Şöyle atabilir miyim? Gereksiz eşyaları. Şöyle. Bunu böyle yap. Şimdi arkamızdan valla bir koyacak. Aa, slime attım. Neyse, herhalde o çok gerekli bir eşya değildir <laughs> umarım. Adam var mı hala? Ne yapıyorsun orada? Al lan. Al lan. Diğeri patlayamadık. Ah. Ah yavrum ah. Abi adam kafasına çat çat. Oho. Ay. Oh. Anladığım kadarıyla buradakilerin PvP sanırım çok iyi değil. Zaten bu PvP server da değil yani mantıken. Doğal bir şey. Gençler şimdi bakın, taktiğe hazır mısınız? Hadi bakalım ne yapacağımı tahmin edin. Bir dakika. Şunu böyle yapayım. Dur, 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 dur. Ne yapacağımı tahmin edin. Hadi bekliyorum. Kafam geldiğinde yapacağım. Yapıyorum. Oo, bak pro taktikleri bunlar. Tam aşağı düşerken bunu böyle koyacağım. Bir dakika yine. Abi bakın gördünüz mü? Havadayız şu an. Ana buralar kalmış. Neyse. Oradaki adam ben gideceğim ya. O adam full set ama olsun. Alabilirim inşallah. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, ne olur ne olur ne olur. Oh abi nereden aklıyor lan? Ta nereye gitmiş? Aç. Ay. Ay. Ha, ha, ha. Korkuyorum.
Patla. Abi. Oh. Ah, ne oluyor lan? <laughs> Evet. Aa, bombalı saldırı. Oğlum. Yapma yapma. Ah sana bomba. Atamıyorum ki. Ah. Atamadım. Kanka saat klik. Abi bir dakika. Çık, yukarıya doğru çıkmam lazım biraz. Ay ay. Kapa kapa kapa. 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 Gençler bir dakika. Şimdi ne yapmam lazım? Bana bir şey önerin. Bu da bayağı uzun sürdü ya. Bunun render'ı bayağı uzun sürecek ama olsun. Abi. Nasıl gideceğim? Ah vallahi. Hayır. Bakın bir dakika, hemen şöyle bir. Tamam. Abi nasıl vuruyorsun hala? Hah. Artık burada görek. Atamadım. Lan oğlum. Ne yapacağım ben ya? İki kişi kalmışız. Abi adam kafasına iki tane tak bomba. Oy tamamdır. Oğlum seni yedim lan. Lan seni yedim oğlum. Ah. Öl. Oh my god. Kazandım. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bütün taktikler bunları gerektiriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da videoyu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.